Anladım Rıdvan. Sen de domates gibi kızarasın, biber gibi patlayasın. Rıdvan. <clears throat> Teşekkür ediyorum. Olay kapanmadı daha arkadaşlar. Çünkü kapasiteleri o kadar. Çınar Boran. Kapasite. Herkes yazdıklarıyla kendi kapasitesini belli eder. Benim memleket aslen Erzurum. Of. Olay Adnan halen daha devam ediyor savcılıkta. Karslısın sen de. İyi, Kars'a selam olsun. Antep de benim ikinci memleketim arkadaşlar. Merhaba Şinasi, hoş geldin. Şunun sesini kısayım, yemin ederim nenni gibi geliyor bana. Uykumu getirecek neredeyse. Dın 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 aynı intro çalıp duruyor. <coughs> Enteresan olan ne? Bir daha yaz Ökkeş, görmedim. Bazen yazdıklarınız arkadaşlar düşmüyor. Yayına gelmiyor. Ege Kanada'ya selam olsun. Küpelerim. Henüz belli değil deli. Araştırmalar devam ediyor.
Üzerinize afiyet, biraz hastayım arkadaşlar. Dün de rahatsızlanmıştım, üşütmüşüm galiba. <clears throat> Sen öyle yapıyorsun Resul herhalde. Taktiği bulmuşsun, ne güzel. <laughs> Alkolle çok aram yok arada. Şimdi Ramazan geliyor hele, hiç içmem yani. Aleykümselam. Hoş geldiniz. <coughs> Berk yayından atılmadık ki. Yayın dosyayı Müge Hanım sevk etti savcılığa. Dosyada gizlilik karar var. Dolayısıyla <coughs> eyvallah Eren, sağ ol. İyiyim, sen nasılsın? İçmediğimi kim söyledi Semih? Diyeceğim ben yani gece kulüplerinde şerbet mi içeceğim? Vallahi benim canımı falan sıktığım yok Erencim. <laughs> Canı sıkılanlar düşünsün. Börü yapabilirsin. TikTok açmadan gözünü <laughs> demir parmaklıklar ardında açmayasın.